Kocaman bir bahçeniz veya tarlanız var. Çeşit çeşit meyve ve sebze yetiştirmek için her gün emek veriyorsunuz. Ektiniz, diktiniz, gübrelediniz ve suladınız. Ancak bazen hastalıklar ya da yolculuklar nedeniyle tarlanızdan uzak kalmanız gerekiyor. Siz uzaktayken bitkileriniz kurumasın. Bunca emeğiniz boşa gitmesin. Milli servetimiz yeşil kalsın. Kocadere sulama kontrol cihazları siz orada olmasanız bile bitkilerinizi tam zamanında sulayarak işinizi kolaylaştırır. Yanınızdayken de periyodik sulamayı sizin için otomatik olarak yapar. Böylece rahatınızdan ödün vermeden bakım sürecini sürdürebilirsiniz. Belirlediğiniz gün ve saatlerde sulama yaparak size aileniz ve sevdiklerinizle daha çok vakit ayırma imkanı sağlar.